Bir şey.
Vizemizi aldık. Yine bir oturma düzenine indi. Bu artık son görüşmemiz bu arada çünkü ben
Son görüşmemiz değil. Üç ay.
Nisan'a kadar son görüşmemiz diyelim.
yani üç ay için. Evet. Nisan'a kadar neredeyse son görüşme. Küçük bir reklam arası.
Ufak bir reklam arası diyerekten.
<laughs> Evet. O zamana kadar, Nisan'a kadar görüşemeyeceğiz. O yüzden dedik ki vize almayı da e, şey yapalım. Onun üstüne de oturduk. Şimdi Taksim'de ben nar çayımı,
Beni de çekiyordu yandan. Ben de poz verdim.
Tamam.
nar çayımı içeceğim. Bunlar da salep içecekler. Emre de yemek yiyecek.
Ben de yemek yiyeceğim.
Öyle. Çok kimlik bilgisi göstermeden falan diyerekten. Burada.
Zaten fotoğrafta çok güzel çıkmışsın. Benim fotoğrafım o kadar kötü ki.
Teşekkür ederim.
O kadar kötü.
Hepinize tekrardan selamlar. Bu videonun tam bir başlangıcı, tam bir sonu olur mu bilmiyorum. Hala öğrenme aşamasında olduğumu düşünüyorum. Neyse, şu an artık e, valizlerimi toparlamaya başladım. Hatta birinci valizimi bitirdim. E, büyük boy valizi doldurdum ve kaldırdım. Büyük ihtimalle onu da tekrardan açmam gerekecek. Çünkü şu an orta boyun yarısına geldim ve yarısını da yarısını <laughs> doldurdum. Yani küçücük bir alan kaldı. Ve o alana ayakkabılarımı sığdırmaya çalışacağım ve çok zor çünkü iki tane falan bot alacağım yanıma. Bir tane spor ayakkabım var. Daha da almam gereken şeyler olabilir. Daha da farklı şeyler almayı düşünüyordum. Yer kalmış olsa aslında kahve makinesi götürmek istiyordum. Bunun da sebebini açıklarım bir gün. Ama bilmiyorum, bakacağım. Şu an e, saat iki çeyrek geçiyor galiba. Aynen. Saat iki çeyrek geçiyor ve ben eşyalarımı hala doldurmaya çalışıyorum. E, yaklaşık bir yirmi dört saat sonra Bulgaristan sınırları içine girmiş olacağım. Evet. Sonuçta vizemi aldığımı görmüştünüz. Artık gidiyorum. Neyse. Şu an için tek umudum valize sığmak. Ee, en kötü ihtimalle büyük boyu tekrar açıp içine bir şeyler daha sıkıştırıp ondan sonra tekrar kapatmak. Çözüm olarak yani yine. Ee, onun dışında şöyle bir durum var. Bazı şeyleri Türkiye'den almak daha uyguna geldiği için e, valiz aslında çok dolu. E, oraya gittiğimde ya da ilk gün yani çıkacak takatim olmazsa markete diyerekten aldığım şeyler de var. Yani ben biraz fazla garantici bir insan olduğum için bunların hepsini öngörmek <laughs> zorundaydım. Ve her şeyi aldım yanıma. Ama bir noktada da mecburiyetten alıyorum. Yani dediğim gibi belki dışarıya çıkacak enerjim olmaz. Belki işe başla derler hemen gittiğim gibi. Bilmiyorum. Umarım demezler bu arada. Öyle. Şu an valiz hazırlama e, şeyindeyim. Muhtemelen bu videoda e, kısa bir video olacak. Çünkü anca vizemi aldım, valizlerimi topladım. Türkiye'den ayrılıyorum videosu olur diye düşünüyorum.
Öyle. Yani size Bulgaristan'da da bir sürü şey göstermeye çalışacağım. Bakalım neler göreceğim. Yani ben de hiç gitmediğim bir şehre gidiyorum çünkü. Ee, otobüs yolculuğu çok uzun sürecek. Yaklaşık on üç saat, belki on beş, bilmiyorum. Ee, oradan sonra da işte her şeyi göstermeye çalışacağım size. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel şeyler olur. Güzel şeyler vardır. <laughs> Umarım. Neyse. Yarın videoya devam ederim diye düşünüyorum. Şu an dediğim gibi yapmam gereken daha <laughs> önemli bir şey var. Botlarımı orta boy valizin yarısının yarısına sığdırmaya çalışmak gibi. Evet, açıyorum ben. Ben geldim. Evet, artık ertesi gün oldu. Saat hatta şu an dörde geliyor. Ee, valizlerim tamam. Hatta şöyle söyleyeyim, orta boy valizde hala sıkıştırılabilecek yerler var. Ama ben herhangi bir şey sıkıştırmayacağım. Şöyle göstereyim. Bir saniye. <clears throat> Orta boy valizimi böyle koydum. Şurada işte bornozudur, parmağımla göstereyim. Şurada bornozum var. Ondan sonra bu tarafa havlu koydum yine. Termos var, botlar var, spor ayakkabı var. Aynı zamanda bir tane de kahve makinesi <laughs> koydum. Kahve makinesi koymamdaki amacı hemen anlatıyorum. Çünkü bazılarınıza çok saçma gelebilir. Gelmesin, anlatıyorum, dinleyin. Bunlar da bir kafede oturayım, kahve içeyim mantığı yok. Bu insanlar genel olarak e, otomattan kahvemi alayım, sonrasında atayım, gideyim modundalar. Ama ben kahve keyfine bayılan bir insanım. Bundan kaynaklı olarak hani zaten espressoyu her yerde bulabiliyorum. En azından filtre kahveyi evde yaparım. Hem dışarıdan daha uyguna gelir hem de yani kendi istediğim gibi bir kahve yapmış olurum diye düşünerekten bir kahve makinesi koydum. Bu arada ben kahve içmeyince ayılamayı, ayılam, <laughs> kahve içmedim. Ben kahve içmeyince ayılamayanlardanım. Yani bendeki etkisi çok farklı. Gün boyu sanki böyle kafam ağırlaşmış da vücudumdan düşecekmiş gibi bir etki bırakıyor bende kahvesizlik, kafeinsizlik. Ondan kaynaklı olarak kahve makinesi benim için bir şarttı diyebilirim. Gitti geçen gittiğimde çünkü çok sıkıntısını yaşadım. Yani bu insanlar Iced Americano'nun ne olduğunu bilmiyorlar. Anlatabildim mi? O yüzden ee, bu sefer daha tedarikli giderekten kendime kahve makinesi de koydum. Onun dışında çantalar koydum, şeyler koydum falan filan derken doldu zaten.
Öyle şimdi e, sandviç hazırlayacağım. Sırt çantama koyacağım. Çünkü yol yani on iki saat falan sürecek. on iki on beş saat arasında sürecek diye biliyorum. Ne kadar süreceğine bağlı olaraktan sandviçe çok ihtiyacımın olabileceğine inanıyorum şahsen. Bakalım. Bir sonraki videoyu Sofya Terminali'nden yapma ihtimalim var. Neden? Çünkü duyduğuma göre Sofya Terminali çok e, hoş bir yer değilmiş. İnsanlar hiç güzel yorumlar bırakmamışlar Google'da arattığımda. O yüzden şu an e, emin olamıyorum. Belki hani yerleştiğim gibi videoya devam edebilirim. İstanbul'da elektrikler kesildi. E, yaklaşık olarak son on beş dakika. Oradan sonra yola çıkacağız gibi duruyor. Bu arada valize sığdım. Sığmamın da şöyle bir şey oldu. Sofya'da şu an yağmur yağıyormuş. Ve önümüzdeki günde karla karışık yağmur yağacak. Yani ben oraya vardığımda karla karışık yağmur bekleniyor. O yüzden mecburen botları yanıma bir poşet olarak alacağım. Çünkü terminalde onu açma ihtimalimin olmadığını fark ettim. İçerisi birazcık eskiymiş, bir Google'dan <laughs> baktım. Neyse, göreceğiz ondan sonra. Şimdi işte hazırlandım. Ee, bir on beş dakika sonra çıkacağız. Otogara edeceğiz. Öyle. Şimdi biz Sofya'ya geldik. Şöyle sandviç yapmıştım İstanbul'dan. Onlarla beraber ben bir Americano içeceğim. Bu da meyve suyu içecek. Gay. <laughs>
Gözümden uyku akıyor.
Benim gözümden uyku artık akmıyor bile. Yani o hale geldim. Göz altlarına bak. Göz altlarına bak. Ya Rabbel Alemin. Neyse. Bunlar uykusuzluk sebebiyle oldu arkadaşlar gerçekten. Normalde benim böyle göz altlarım yok. Neyse. Şimdi bu kadar eşyamız var. Otobüsümüzde aa, odaklarım. Ha. Otobüsümüzde yarım saat sonra. Neyse. Herkese selam. Gelecekten edit olarak geliyorum. Şöyle ki video... Ah. Aday. Şöyle ki arkadaşlar, yol on iki saat sürmedi, yaklaşık benim için on yedi on sekiz saat civarı sürdü. Bunun sebebi de bizim geldiğimiz gün Bansko, yani yaş-, e, geldiğim çalışacağım şehirde, e, ilk defa yılın ilk karı yağmış ve belediye olarak bunu beklemiyorlarmış ve bizim şu an <laughs> buz gibi olduğu için sadece buhar çıkıyor aslında. Neyse. E, şehir beklenmedik bir karla karşılaştığı için de, e, yollar falan çok sıkıntılıydı. Yani yokuşlu yollar vardı ve işte iki saatlik yol ortalama altı yedi saat civarı sürdü.
Ee, çünkü işte yokuşlu yollarda polis aşağı yollamıyor kaza olma ihtimaline karşın. Sadece otobüsler yani bekliyordu. İşte onar tane araç gidiyor her yarım saatte bir aşağıya. Çünkü kar küreme aracı onunla beraber gidiyor. Geri geliyor, geri gelirken diğer taraftakileri getiriyor falan. Böyle saçma sapan bir yol şeyi vardı. Şu an artık kar çok yok. Bugün bu arada burada üçüncü günüm gibi bir şey. Yani cuma günü geldim ve bugün pazar. Ee, onun dışında şu an etraf karlı ama dışarıda kar yağışı yok. Ee, şu anda da balkondayım ve size hani çekmek istedim etrafta. Ee, şey göstereyim hatta şu an küçük bir balkonum var. Giriş katta kaldığımız için yerler hep kar. Binaların üstleri kar. Yılın ilk karı işte cuma günü yağdı. Ondan kaynaklı olarak burada hep e, şu an hava soğuk. Şu an burada hava çok soğuk. <laughs> Yani ortalama hani eksi iki, eksi üç derece gibi. Ama aynı zamanda da hani böyle dondurucu bir soğuk yok. Çünkü yani bilmiyorum, ben çok aslında üşümüyorum. Bugün mesela dışarıya çıktım, güneş vardı, kar yağmıyordu. Ama yine de eksi derecelerdeydi. Yine de soğuk değildi. Bilmiyorum. Ee, onun dışında da şu anda her şey iyi gidiyor. Dün festivale katıldık. Oradaki görüntüler geliyor şimdi. Herkese selam. Biz dışarıya çıkıyoruz. Bugün bir festivale gideceğiz. Evet. Şimdi kombinimi göstereceğim size. Çok göremeyeceksiniz ama olsun. Siyah bir tayt giydim. Altıma aga benzer ayakkabılarım var. Onları giydim. Bir tane şöyle kaşkol ne? Bilmiyorum. Neyse, şapka. İçimde de pembe bir sweatshirt var ama sweatshirt'ü görmenizin imkanı yok. Sadece şapkası var. <laughs> Evet. Festival var dediler. Benim beklentim Almanya tarzı olur diye ama bilmiyorum da. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bye bye.
Световни ски награди, Банско получи Оскара и отново е най-добър ски курорт за България.
Evet.
Това присъдиха чрез анонимно гласуване
Geldi.
Кемпински хотел Гранд Арена Банско за пети пореден път е награден за най-добър лайфстайл хотел на България и за най-добър спа център на хотел в България за две хиляди двадесет и трета година от престижната ежегодна класация в бранша, която се проведе в Батуми, Грузия.
Otel ödül kazanmış. Oo. Adamın kucağında ödül var.
Aa, harbi ödül var.
Thank you very much. Uh, Dobro večer.
Ah.
Allah'ım İngilizce
Um, yes, I'm very proud to receive the, or that the hotel received uh, all those awards.
Удоволствие получавам тази награда.
Ona çevirmen lazım. Biz de gidelim mi?
Um, but uh, first of all, I want to say um, that uh, we are just symbolic at those awards. Um, I think it's for everyone here in Bansko and in the region who works uh, for excellent service in the tourism industry.
Преди всичко искам да кажа, че наградата не е само за хотел Кемпински, а и за всички граждани, гости на Банско, благодарение на които се развива туризма.
He. Abi Bulgarca çeviriyor Türkçeyi.
Evet.
And uh, yeah, the whole Kempinski family,
İngilizce.
<laughs>
um, yeah, wishes,
Цялото семейство на Кемпински
wishes you already uh, a blissful Christmas, a joyful year change,
желая, желая на всички вас весела Коледа
and of course, not last but not least, um, a very successful and very healthy winter
Çevirdik böyle yapılmaz ki.
и разбира се,
season.
Kardan dağ yapmışlar. Kayıyorlar ya. Hey. Ne çekiyorsun lan diyor.
Обявявам зимен сезон две хиляди двадесет и трета двадесет и четвърта година
Sabısı bir şey yiyor, bu da öyle bakıyor.
на добър час.
Festivalden çıktıktan sonra daha fazla yapacak hiçbir şey yoktu. Birkaç kere işte bu e, halaylar <laughs> falan çektiler. Ondan sonra galiba önemli insanlar geldiler, konuşmalar yaptılar. İşte Turizm Bakanı'dır, bilmem ne bakanıdır falan gelip konuşmalar yaptı. Onun dışında da çok bir şey olmadı. E, havai fişekler attılar. Güzeldi. Yani gidip etrafı görmüş olduk. O kadar yani. Başka bir şey olduğu yok zaten. Küçücük bir şehir bu arada bizim kaldığımız şehir şu an.
Öyle. Yani önümüzdeki günlerde eğer ki bir etkinlik bulabilirsem onları çekerim. Bulamazsam da etrafı çekerim. Yine size gösteririm vlog tarzında. Bir de yani şu an dillerini bilmediğim bir ülkede yaşadığım <laughs> için e, onun, onunla ilgili de videolar çekebilirim. Bulgaristan'dan daha bir sürü video gelir yani. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Bye bye.